Depremin en büyük hissedildiği yerlerden Hatay'a gidiyoruz şimdi. Gülnur Saydam, Nail Yüksek görüntüleriyle getiriyor şu anda ekranlarınıza. Bir kurtarma mı var? Gülnur, senden alalım. Enkazdan çıkan birisi mi var?
Evet, umutların bittiği yerde yepyeni umutlar yeşeriyor demiştim. Günlerdir o bekleyiş aslında yüz beşinci saatte sanıyorum ki birazdan o mutlu ana hep birlikte tanıklık edeceğiz. Tam burada Arzu Apartmanı'nda, Mete Aslan Bulvarı'ndaki Arzu Apartmanı'ndan altı kişi sağ çıkarıldı. iki kişi hayatta demiştik. Saatlerdir aslında o iki kişiye ulaşılmaya çalışılıyor. Ciddi bir çalışma olduğunun altını çizmiştik bu noktada. Evet, ekipler sedye çıkardılar yukarıya, bir koridor oluşturdular. Tabii bir taraftan da oluşturulan koridordan yavaş yavaş moloz yığınları da o geçiş hattını kolaylaştırmak adına da yine elden ele getiriliyor. Tabii ben şu anda e, daha tepe noktada e, birlikte olan ekiplerin yaptığı çalışmaları görebiliyorum. Siz de şu anda sadece koridoru görüyorsunuz ancak umuyorum ki birazdan, umuyorum ki birazdan o mutlu ana hep birlikte tanıklık edeceğiz. Burası İskenderun Mete Aslan Bulvarı Arzu Apartmanı. altı kişi bu beş katlı binanın enkazından sağ salim olarak çıkarıldı. Ve e, burada olanlarsa şu anda yine o iki kişiye ulaşmaya çalışılıyor demiştik. Tabii ki bir önceki yayınımızda kurtarma ekipleri tarafından çok fazla kurtarma ekibi var bu noktada. Ee, günlerdir çalışıyorlar, günlerdir titiz bir çalışmayla iç içeler. Zamana karşı yarıştırdı, yarıştılar. Sık sık sessizlik sağlandı burada. Enkazdakilerle iletişime geçildi. Ekipler o noktaya inebilmek için büyük bir mücadele verdiler. Kahramanca bir mücadele verdiler. Özel ses alma cihazı ve termal ısı ölçerlerle dinleme yaptılar. Ve kuyu açma sistemiyle açılan galeriden ulaşmaya çalıştıklarının bilgisini aldık. Enkazda oluşan, oluşturulan aslında o yaşam tünelinin çökmemesinin önlenmesi için de ekipler kalaslarla ahşap tahkibat sistemi kurdular ki bu ne kadar aslında önemli, ne kadar titiz bir çalışma olduğunun da altını çiziyor. Bazı büyük beton bloklar da vinç yardımıyla kaldırıldı. Sadece bir nefes, bir umut için şu anda burada o heyecanlı bekleyiş, umut dolu bekleyiş var. Tüm İskenderun heyecanı, tüm İskenderun umutlu. Bizler de elbette öyle. Böyle mucizevi haberleri, böyle güzel haberleri verebilmeyi istiyoruz hep size. Ki İskenderun depremden en çok hasar alan, en çok etkilenen ilçelerden biri.
Yer yerinden oynadı burada. Mahşer yerine döndü İskenderun. Birçok bina yıkıldı. Sağlam olanlardaysa birçok hasar meydana geldi. Hayatta kalanlara ulaşmak elbette güçtü burada. Ancak beşinci günde, beşinci günde yepyeni umutlar yeniden yeşeriyor. İşte onlardan biri de Arzu Apartmanı'nda. Diliyorum ki birazdan, birazdan çıkarılacak vatandaşımız sağ salim bir şekilde. Günlerdir ekipler burada. O açılan koridordan içeriye, tünelden içeriye arama kurtarma ekipleri canlarını hiçe sayarak girdiler. Ve enkaz altında olan vatandaşımıza ulaştılar. Onlarla konuştular. Sağlık durumlarının iyi olduğu bilgisini aldık. Ve burada enkaz altında olanların yakınları da gözyaşları içinde, aslında o umut dolu bekleyişin içindeler. Hala çalışmalar, evet. Evet, şu anda yolu sağla, sağlıklı bir şekilde açmak adına o oluşturulan koridordan yine moloz parçaları elden ele kovalarla binanın, enkazın hemen alt kısmına doğru gidiyor. Elbette şu anda tarifi, tarifi tabii ki tarifi yok yaşanılan acının. Ancak böyle umut dolu haberler, böyle umut dolu e, görüntüleri şahitlik etmek, o mucizevi anlara tanıklık etmek bir nebze de olsun yüreğimize su serpiyor. Evet, İskenderun'da şu anda Arzu Apartmanı'nda bir vatandaşımızın enkaz altından sağ salim bir şekilde çıkarılmasını bekliyoruz. Burada sadece depremzedeler e, yok, aynı zamanda şu anda bulunduğumuz alanda İstanbul'dan gelen, Ankara'dan gelen, İzmir'den gelen, farklı il ve ilçelerden gelenler de var. Kendi yakınlarına ulaşmaya çalışanlar var. Zaman zaman sohbet ettiğimizde de e, şu an olduğumuz Arzu Apartmanı'nın enkazının hemen yanında e, bulunan vatandaşlarımız da sırf moral vermek adına da buraya geldiklerini dile getirdiler. Onlar da enkaz altında olan yakınlar, yakınlara moral veriyorlar. Zaman zaman dua sesleri yükseliyor burada. Evet, sanıyorum ki sanıyorum ki çalışmalar şu an için devam ediyor. Evet, heyecan, heyecanla bekliyoruz aslında, umutla bekliyoruz. Çok fazla kaybımız var İskenderun'da. Çok fazla e, canımızı yitirdik.
Ancak yeni umutlar, yine hayatta kalmayı başaranlara şahitlik etmek de bizler için moral oluyor. Bizleri mutlu ediyor. Evet, burada olanlar aslında şöyle ifade edebilirim. Sadece kendi acısına, kendi üzüntüsüyle ilgilenmiyorlar. Sadece kendi acısına üzülmüyorlar elbette. Başkalarının acısı da hemen yan komşusunun, üst komşusunun, tanıdıklarının, akrabalarının acısına da tanıklık ettiklerinde aslında o acı hep birlikte paylaşılıyor. Evet, bakıyoruz şu anda Arzu Apartmanı'nda arama kurtarma ekipleri bekliyorlar. Enkaz altından sağ salim bir şekilde çıkarılacak vatandaşımızı bekliyoruz burada. Umudun bittiği yerde yepyeni umutlar başlıyor demiştik. Ve beşinci günün bu saatlerinde diliyoruz ki, umuyoruz ki o umuda hep birlikte tanıklık edelim. Hep birlikte bu sevinci yaşayalım. Evet. Şu anda yukarıda hemen enkazın üst e, duru konumunda olan <clears throat> ekipler. Onlar planlama yapıyorlar. Tabii şu an olduğum noktadan görebilmem biraz zor. Ancak birazdan sanıyorum sedyeyle inecek bu koridordan aşağıya ve bizler de o ana tanıklık edeceğiz. Burası Mete Aslan Bulvarı İskenderun. Arzu Apartmanı, beş katlı bir bina. Deprem nedeniyle şu anda enkaz yığınına dönmüş durumda. Umutlar hiçbir zaman kesilmedi. Hayatını kaybedenler de oldu ancak mucizelere tanıklık ettiğimiz vatandaşlarımız da oldu. İşte o mucizelerden biri beşinci günde yüz beşinci yüz altıncı saate yaklaşıyoruz tabii. Sanıyorum ki yine tanıklık edeceğiz. Tabii bu noktada şunu da altını çizelim. Ee, titiz bir çalışma olduğunu söylemiştim. Evet, enkaz altında bulunduğu yerde sağlıklı olabiliyor vatandaşlarımız ancak o çıkarılma esnasında da yine aynı titizliğin de sergilenmesi gerekiyor ki herhangi bir şekilde hasar almasın, darbe almasın, herhangi bir şekilde tehlikeyle karşılaşmasın diye ciddi bir planlama, ciddi bir çalışma var olduğumuz noktada şu anda. Ee, yine bir e, orada bir Çalışma daha yapılıyor. Şu an tabii göremiyoruz ancak e, sanırım yavaş yavaş artık sona doğru geleceğiz. O mucizevi ana tanıklık edeceğiz. Evet. İskenderun'un birçok noktası, Parcı Meydanı, Mete Aslan Bulvarı, yine aynı şekilde sahil evler, sahilde Körfez evler, Mustafa Kemal Mahallesi, Numune Mahallesi, Sarımazı, Belen, Payas, Dört Yol, birçok noktasında deprem nedeniyle yıkılan binalar oldu. Tabii aslında yıkılan sadece binalar değil, aynı zamanda yitirilen binlerce yaşam. Bunun da altını çizelim. Binlerce anı, binlerce can. Kayıplarımız oldu, acılarımız oldu ama aynı zamanda sevinçlerimiz de oluyor. Umutlarımız her geçen dakika bitecek gibi olsa da böylesine güzel, böylesine mucizevi anlara tanıklık ediyor olmak diğer depremzedelere de aslında moral oluyor, motivasyon oluyor. Çünkü burada çalışmalar hala devam ediyor, enkaz altındaki çalışmalar. Umutla bekleyiş devam ediyor. Beşinci günde de yine görüyorsunuz ki dilerim birazdan o mucizevi ana hep birlikte tanıklık ediyor olacağız. Motoru söndürmelerini rica etti şu anda arama kurtarma ekipleri. Bir, evet, bir sessizlik istendi. Şu an bir sessizlik istendi. Evet, şu anda sessizlik istendi. Yine çalışmalarına devam ediyorlar. Tabii az önce de belirttiğim gibi aslında sağlıklı ulaşmak, sağlıklı bir şekilde ulaştıklarının bilgisini almıştık. Ancak sağlıklı bir şekilde çıkartmak da bir o kadar önemli. Göçük altında kalan, enkaz altında kalan vatandaşlarımızı yine aynı şekilde sağlıklı bir şekilde çıkartmak da bir o kadar önemli. Sanırım biraz daha zamanımız olduğunu biliyorum. Biz yine bu noktada nöbetteyiz ve yeniden o çıkarılma anını, o mucizevi anı, o enkazdan sağ salim çıkarılma anını yeniden ekranlara getireceğiz. Hemen buradan belirtelim ki Arzu Apartmanı'nda birazdan yine o anı, o güzel ana, o mucizevi ana tanıklık edeceğiz diyelim. Şu anda kısa bir ara verelim ve yeniden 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 buradaki nöbetimize devam edip sizlere aktarmaya devam edeceğiz.